Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber add-on araç modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Modun kurulumu çok basit arkadaşlar. Ben bugün Audi RS6'yı kuracağım. İsterseniz siz başka araç modlarını da kurabilirsiniz. Sitenin linkini açıklamalar kısmında vereceğim. Öncelikle modu indiriyoruz. Zaten ben de indirili olduğu için şu anlık indirmeyeceğim. Buradan indirdiğim dosyaya tıklayıp buradan klasöre tıklayıp add-on'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada readme diye bir dosya var. Ona tıkladıktan sonra şuradaki item'la başlayan kodu kopyalıyoruz. Sonra Open 4'ün sizde yüklü olması lazım. Open 4'te edit modu aktifleştiriyoruz. Update, Update RFF, Common, Data. Buradan Show in the Mods folder diyoruz ki kurduğumuz mod mod klasörüne kurulsun. Oyun klasörüne yani oyunun dosyalarının üzerinde yazılmasın. Buradan DLC list diye bir dosya var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Edit'e. Buradan aşağı gelip buraya CTRL V yapıyoruz arkadaşlar kopyaladığımız kodu. Ben şu anda yapmayacağım. Zaten ben önceden kurmuştum. Sonra buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Bunu alta atıyoruz. Sonra oyunun kurulu olduğu yere giriyoruz. Ben de D diskinde kurulu GTA 5. Buraya girip update x64 DLC packs. Buraya geldikten sonra arkadaşlar burada RS6 C8 olan modu bu klasörün içine ekliyoruz. Gönderiyoruz yani şöyle direkt bir de şu an yapmadım. İçine sürükle ve bırak yapıyoruz. Eğer siz de modu kurduktan sonra çökmeler yaşıyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken ben açıklamalar kısmında zaten onunla alakalı bir videom var. Onu koyacağım. Direkt o videoyu tıklayarak eğer dediğim gibi tekrardan sorunu belirtiyorum. Oyunun başında story moda girerken sirenler çaldıktan sonra oyundan atıyorsa eğer dediğim sorun vardır. Açıklamalar kısmında o videonun linkini de koyacağım. O videoyu görerek daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşarsanız yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek